Bizim Mahalle kanalına hoş geldiniz. sekiz Haziran Salı gününden itibaren BİM Aktüel Kataloğu. Yarım yağlı toz peyniri iki bin gram üç yüz kırk dokuz lira. Ak şeker iki yüz elli gram dana döner yüz dokuz lira. Er piliç beş yüz gram piliç parmak köfte altmış dokuz lira. Performans yüz elli gram hindi füme kırk dokuz buçuk lira. Banvit bin otuz beş gram piliç hamburger yüz on dokuz lira. Erbaa Seafood beş yüz gram et karides yüz yetmiş beş lira. Kebapçızade Ömer Usta yüz altmış gram kuzu kebap yüz yirmi dokuz lira. Tek süt iki yüz gram yöresel dil örgü çeçil peyniri altmış dokuz lira. Tek süt dokuz yüz gram tam yağlı beyaz peynir yüz yirmi dokuz lira. Dost bin gram tam yağlı kaymaklı çömlek yoğurt doksan dokuz lira. İçim üç kilogram az yağlı yoğurt doksan beş lira. Dost beş yüz gram süzme yoğurt kırk yedi buçuk gram. Köylüm yedi yüz elli gram tam yağlı kaşkaval peynir yüz doksan dokuz lira. Lavaçe Kuyri iki yüz yetmiş gram krem peynir altmış dokuz lira. Pastörize süt Dost bir litre çikolatalı kırk iki buçuk lira. İçim bir litre laktozsuz kefir elli iki buçuk lira. İçim bir litre tam yağlı süt otuz dokuz buçuk lira. Aynes bir buçuk litre ayran otuz dokuz buçuk lira. Bin Vezir iki yüz seksen beş mililitre ayran altı doksan dokuz. Sek kayısılı kiyonalı kuark yüz kırk gram yirmi dokuz buçuk lira. İçim iki yüz elli mililitre kara mürver yaban mersini probiyotik içecek iki yirmi iki buçuk lira. Akto altı yüz seksen mililitre beş yüz gram kavun ve şeftali üç yüz otuz beş lira. İçim iki yüz mililitre yüzde on sekiz yağlı krema otuz iki buçuk lira. Activia dört yüz gram çilekli ve sade yoğurt kırk dokuz buçuk lira. Safya mısır yağı beş litre pet şişelerde iki yüz doksan dokuz lira. Superfood tat beş yüz gram börülce veya beş yüz gram maş fasulyesi kırk iki buçuk lira. Duru dört yüz gram haşlanmış börülce yirmi yedi lira. Tukaş bin altı yüz elli gram domates salçası doksan dokuz buçuk lira. Tukaş bin gram ketçap otuz dokuz virgül yetmiş beş lira. Tukaş mayonez iki yüz kırk gram kırk dört lira. Güven Asa natural sızma zeytinyağı bir litre yüz doksan beş lira. Seres acı sos yüz gram yirmi dokuz buçuk lira. Cem iki yüz gram yeşil zeytin ızgara biberli kırk dokuz buçuk lira. Marmara Birlik siyah zeytin kilogramda iki yüz bir ve iki yüz altmış adet arası bin gram. Indomie bardak noodle çeşitleri on dokuz virgül yetmiş beş lira. Pide ton balığı üç çarpı yüz altmış gram yüz kırk beş lira. Tofra kaya tuzu bin beş yüz gram on üç lira. Nesfit üç yüz gram granola çikolatalı yüz on dokuz lira. Mutlu iki yüz on gram mac and cheese makarna otuz yedi buçuk lira. Kent Burger karbonat bir gram elli iki buçuk lira. Klikya beş litre beyaz sirke altmış dört lira. üç yüz elli gram Gülşan topping sos çeşitleri çikolatalı, karamelli, meyveli adet fiyatı otuz dokuz buçuk lira. Un lüks lavaş tortilla on beş santim üç yüz gram yirmi dört lira. Doktor Oetker çiçek çilekli köstebek pasta dört yüz otuz gram doksan dört lira. bir kilogram yayla baldor pirinç çeşitleri yetmiş dokuz buçuk lira. Duru on çarpı sekiz gram chia tohumu yirmi iki buçuk lira. Duru on çarpı sekiz gram keten tohumu on yedi buçuk lira. Pasta Villa beş yüz gram makarna çeşitleri yirmi dokuz buçuk lira. bir kilogram duru bulgur çeşitleri otuz dokuz lira. Nescafe on beşli hazır kahve çeşitleri üçü bir arada veya ikisi bir arada altmış dokuz buçuk lira paket fiyatı. Kristal bir litre portakal aromalı gazlı içecek yirmi beş lira. Kristal bir litre gazlı içecek kola yirmi beş lira. Pepsi altı çarpı iki yüz mililitre gazlı içecek kola doksan sekiz lira. Doğanay limonata iki litre kırk dokuz lira. Avşar altı çarpı iki yüz mililitre yeşil erik aromalı maden suyu elli iki buçuk lira. Kızılay altı çarpı iki yüz mililitre şeftali mango aromalı maden suyu kırk yedi buçuk lira. Sırma bir litre karadut krenk üzüm aromalı maden suyu yirmi sekiz buçuk lira. Pindrinks bir litre mürver içekli yaban mersini ve açaí aromalı buzlu çay otuz yedi buçuk lira. Rival Moji iki yüz mililitre limon, nane ve çarkıfelek aromalı içecek on yedi buçuk lira. Red Bull iki yüz elli mililitre şeftali aromalı enerji içeceği otuz dokuz buçuk lira. Züber iki yüz elli mililitre buzlu çay çeşitleri otuz sekiz lira. Seks süt üç yüz otuz mililitre Dubai çikolatası aromalı soğuk kahve yirmi dokuz buçuk lira. Züber Nutella üç yüz on beş gram kakaolu fındık kreması iki yüz kırk dokuz lira. Keyifçe beş yüz gram Antep fıstığı üç yüz kırk dokuz lira. Patito yüz elli gram patates cipsi yirmi yedi buçuk lira. Moon Cheese mısır çerezleri on dokuz buçuk lira. Papita kırk gram draje şekeri çikolata kaplamalı kek on iki lira. Protein Ocean protein tozu yedi yüz elli gram çikolata aromalı yedi yüz kırk dokuz lira. Yine Protein Ocean kreatin ve kolajen iki yüz elli gram iki yüz doksan dokuz lira. Yine Protein Ocean yüzde yüz fıstık ezmesi üç yüz otuz gram seksen dokuz lira. Şeker ilavesiz yüzde yirmi yedi protein içermektedir. Tiramisu aromalı protein bar elli gram kırk iki buçuk lira. Kanalımızı izlemeye devam edip beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Çabalarımızı ve gayretimizi desteklemeniz dileğiyle saygılarımı sunar. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi alışverişler.